Evet arkadaşlar, herkese hoş geldiniz. Ben Yusuf Siyah. Bugün Mall Shoutout diye bir isimli bir görev yapıyoruz. Kurye ile tanış, yani görüş. Tanış nereden çıktı? Meet. Sadece tanışmak anlamına gelmiyor. Sanırsam met o. Nice to meet. Yok, meet. Neyse. Zaten görevin Türkçesini falan da yukarıya yazıyor olacağım. Hani videoda da çevirmeme gerek yok. Boş yere yük oluşturmaya gerek yok. Bu görevde Ak Merkez nereden çıktı? AVM'ye gidiyoruz. Bu AVM'deki önemli olan olay şu. Size saldıracaklarını bilin. Size saldıracaklar burada. Zaten o ilk saldırıyı doşladığınız anda bir problem teşkil etmeyeceksiniz.
The rain, she's très wet this.
Fransız bu arada bu herif.
Ah,
Bakın yukarıdan şeyler geliyor. Bakın bu adamı kaçarken kıstırırsanız daha iyi olur. Burada koşarken kullanabildiğiniz silah var. Bakın şurada da vurabilirim. Vuramadım. Burada önemli olan bir husus var arkadaşlar. Arabayı patlatırsanız çanta da heba olur. Ve elimdeki silah da bunun için pek uygun değil. Tek tek sıkın o yüzden. Böyle tık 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 olarak sıkın. Hemen motoruma atlıyorum. Diğer motora atladım. Bu sefer kolay bitirdim. Elimde eğer koşarken sıkabildiğim bu SMG'lerden olduğunda daha rahat bir şekilde de öldürebiliyorsunuz. Bununla koşarak sıkamazsınız. Bilginiz olsun. Hemen Albay Cortez'in yerine gidiyorum. Hızlı bir şekilde bu görevi de yapmış olduk. Şu anda daha videonun bir buçuk dakikası bitmiş durumda. Dediğim gibi siz daha hızlısını yapabilirsiniz. Sonuçta atalarımız ne demiş? Boynuz kulağa geçer hesabı. Ve bu şekilde teslim ettik. Bu görevin de sonuna geldik arkadaşlar. 500 doları da cebimize attık. Çarpın 8 ile güncel şeyi hesaplayın. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere diyorum. Video hoşunuza gittiyse beğen, beğenmediyse dislike atmaktan çekinme, sorun değil. Abone ol, yorumlarda düşünceni belirt. Bu kadar. Çok fazla şey istemiyorum aslında. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.